Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz garip bir giriş oldu. Neyse. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama normal bir Minecraft yine oynamıyoruz. Bu sefer yani her bir XP aldığımızda kalbimiz daha fazlalaşıyor. Öyle bir şey oynuyoruz. İşte o zaman başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, direkt gördüğümüz gibi burada bir yer var. Adını unuttuğum yer. Her tapınak. Doğru, unuttum. O zaman şöyle şuradan kum kazalım biraz. Evet, olamaz. Bir aklıma fikir geldi aslında. Evet. Lan! O düşecekti, ben değil. Benim hemen kasılmaya ihtiyacım var ama çölde doğdum. Ama çöl köyü bulursam aslında güzel olabilir. Ne oluyor ya? Neyse. Ben eğer bir çöl köyü bulursam... Heh, orada şeyler var. Tamam, hemen o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada burada bir tane ev var. Bu ev yanlış bilmiyorsam sadece köylerde olur. Ben yapmadıysam yani. Şimdi benim biraz XP almam için neler lazım? Bu da ne lan böyle? Kaç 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 kaç. Bu şey köyü. Zombi köyü yok. Dur. Adını unuttum köyün. Neyse ama biraz XP kazanmak için ineği öldürmem lazım. Ve öldürdüm.
Şimdi biraz daha çıkacağım. Bu arada arkadaşlar, eğer bu seriyi beğenirseniz ve devamını isterseniz 3 like'da hemen çekerim yenisini. O zaman artık şeye gidelim. Arkadaşlar, tapınağa gireceğim ama girmeden önce bence birazcık bir kalbe yükselmemiz lazım. Bunlar niye bana saldırmıyor anlamadım ki ya. Evet arkadaşlar, burayı yağmaladım ve şimdi geri çıkıyorum. Tabii ki doğru düzgün bir şey gelmedi. Şaka şaka geldi. 3 ay 5 tane demir. Bu şey, adını unuttuğum şey. Bir de altın elma, bir de keskinlik 2 miydi? Aynen, keskinlik 2 büyülü kitap. Ah! Galiba ama artık uyumalıyım. Bunlar nerede? Dur dur, patlama. Ve arkadaşlar şimdi uyuduk. Hiçbir şey olmadı. Dur. Heh. Bakalım. Şimdi ben bunlarla ne yapabilirim? Tabii ki kazma yapacağım. Tamam. Ama ondan önce şuraları, şunları bir kıralım. Oo. Nerede çıktın lan sen ha? O kırıldı kırıldı kırıldı. Ve öldüm. Kırıldı, bu daha çok vuruyor. Al al, heh, öldürdüm.
Şöyle toplayalım. Benim acilen kılıca ihtiyacım var. Gerçi benim acilen XP'ye ihtiyacım var. Çünkü şu an sadece 2 canım var. İşte o yüzden biraz öldüreceğim şunları. Aslında kalan 2 şeyle yapabilirim he. Aynen öyle. Ben hemen XP yapmaya çalışıyorum. Ay, XP bir kasılmaya çalışıyorum çünkü çok güçlü böyle şeyler. Çok güçlü şu an her şey. Bana vuran her şey çok güçlü. Çünkü 3 canım var. Şu deveyi de kullanmayı düşünüyorum ama nasıl yapacağımızı unuttum ha. Hatırladım. Ha, kedi. Ben direkt alta kasacağım. Aslında bir kürekle daha kazılırdı ama. Şöyle. İşte bu. Kömür bloğu bulduk. Ay, kömür bulduk. De ben biraz kasılayım, sonra gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi demir bulduk. Daha doğrusu bulmadık, aldık. Bence ilk video için yeterli. Birazcık da ağaç kıracağım. Ama dur. Birazcık daha odun kasılırız ve büyük ihtimal ben bu videoyu bitiririm. Ama istiyorsanız bu seriyi bir şey, ay bu seri diyorum, bu videoyu bir seri haline getirebilirim. Ama bunun içinde 3 like gelmesi lazım yani. Ni?
Mi yoksa daha başka videolara da gideceğim. Aklımda birkaç bir şey var. Hangi mobil oyun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şuraya basma da. Heh. Hepsini çekmeye çalışacağım. Bütün yazdıklarınızı. Bir de söyleyeyim dedim. Burada bir kitap var. Bakalım. Hiçbir şey yaramıyor mu? Tamam, kalsın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer bu serinin bu videonun bir seri olmasını istiyorsanız dediğim gibi 3 like gelirse bu seriyi yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.